Aile kurumunun önemi ve diğer konuları anlatmayacağım. E, modernitenin bütün toplumlara dayatmış olduğu, toplumun her katmanına dayatmış olduğu her konuda çözemediği iki konu var. Bir din konusu, iki aile konusu diye biliniyordu. Bu yirminci asrın başına kadar genel olarak doğru kabul ediliyordu. Ancak şu anda e, kabul edelim, e, dünyanın en güçlü aile yapılarından birisi olan Türk toplumunun aile yapısında da çatırdama var. Evlilik oranlarımız çok hızlı artıyor, evlenme oranlarımız düşüyor. Dolayısıyla bizde de bir problem var. Ama ben olayın uluslararası boyutunu daha çok e, bahsetmek istiyorum. Birleşmiş Milletler'in e, bildirgesinde, hemen İnsan Hakları bildirgesinde ailenin korunması hakkıyla ilgili bir, bir iki ifade varsa da kural olarak Birleşmiş Milletler veya diğer uluslararası sözleşmelerde ailenin korunması hedef değildir. Tam aksine bireyselliğin ön plana getiren, bireysellikle ilgili <coughs> temel hak ve özgürlükler, bireysel, bireyleri ilgilendiren temel hak ve özgürlüklerin ön plana alınması esastır. Ve bütün sözleşmeler de bu yönde e, ortaya çıkıyor. E, tam da bizim anayasamızın e, ilkelerinin aksine. Şimdi Birleşmiş Milletler Sözleşmelerinde aileyle ilgili doğrudan işte bir korunmasıyla ilgili bir ibare varsa da bildirgede, sonraki sözleşmelerde genel olarak ailenin korunması değil, kadının korunması veya işte eşlerin korunması, partnerlerin korunması gibi bir takım yaklaşımlar var. Yani e, kadın koruma, aile dediğimiz zaman kadının korunması, bu evli de olabilir, evli olmayan birliktelikler olabilir vesaire. Genel olarak sözleşmelere baktığımız zaman bu yöne kaydığı, yani kadınları koruma ya da işte e, partnerleri koruma, bu evlilik içi partnerler dediğimizde kadın erkek olması gerekmiyor, erkek erkeğe veya her ikisi de. Hatta biraz sonra e, İstanbul Sözleşmesi ile bir ibareden bahsedeceğim. E, beşe çıkmış bugünkü anlayışta. E, çok farklı yaklaşımlar var. Bunların korunması, yani bireysel özgürlüklerin korunması e, ön plana gidiyor. E, Birleşmiş Milletler'in kabul etmiş olduğu SEDAV Sözleşmesi var. SEDAV var. SEDAV kadının korunması, kadının ayrımcılıklara maruz kalmasının önlenmesi amacını taşıyor. Bununla ilgili olarak komisyonlar var ve devletler bu komisyonlara yardımcı olmak zorunda. Devletler bu komisyonlara rapor vermek zorunda. SEDAV'ın uygulanmasını göstermek zorunda. Ee, bu Birleşmiş Milletler düzeyde, düzeyinde. Bir de Avrupa Konseyi düzeyinde, Avrupa Birliği değil. Avrupa Konseyi Avrupa Birliği'nden daha geniş. Yaklaşık yetmişe yakın üyesi olan e, bir konsey. Bunun da iki bin dokuz yılından itibaren başlayarak, iki bin sekizden başlayarak e, bir çalışmaları var. Bu çalışmaları daha sonra hepimizin bildiği gibi iki bin on bir iki bin on ikide İstanbul Sözleşmesi adıyla ortaya çıktı. Şimdi bizim ülkemizde genel olarak bir şeye ya toptan karşı olursunuz ya toptan reddedersiniz. İstanbul Sözleşmesi'nin hukuku baştan sonuna okumayanlar, uygulamasını bilmeyenlerin bir çoğunluğu ya külliyen red ya külliyen kabul gibi bir anlayış içerisine giriyorlar. Ben İstanbul Sözleşmesi'nin bir iki ibare dışında, iki üç ibare dışında yüzde doksan dokuzuna katılıyorum ve onaylıyorum. Ve İstanbul Sözleşmesi'nin şu an için biraz sonra belirteceğim gerekçelerle alternatifsiz olduğunu düşünüyorum. Ancak İstanbul Sözleşmesi'ne e, nasıl ve nasıl ve ne şekilde girdiği bilinmeyen iki üç tane ibare var. Bir sexual orientation ibaresi, bir de gender identity var. Şimdi ben daha önce bu iki ibarenin e, işte cinsel eğilim veya işte ya da işte toplumsal cinsiyet olarak tercüme edildiğini biliyorum veya tercih veya işte meyil olarak tercüme edildiğini biliyorum. Bununla ilgili yazılara baktım. Arkadaşlar ve bununla ilgili olarak İngilizce yazılmış orijinal sosyologların veya hukukçuların yazmış olduğu yazıya baktım. Mesela sexual orientation'ın beş parçaya, beşe ayrıldığını, yani erkek, erkek kadın evliliği, erkek kadın, erkek kadın ve erkek evliliği, yani aynı anda birden fazla cins evliliği ve e, halk arasında cinsiyet değiştirenlerin evliliği, üçünün birlikte evliliği, bir de birbirleriyle evlilik, yani aynı cins evliliği, bir de hiç ev, e, karşı cinse ilgi, ilgi duymayan aseksüel, aseksüel denilen kesimler var. Yani beşe ayırmışlar. Bir de toplumsal cinsiyeti de erkek, kadın veya ikisinin arasında ya da ikisini de hissetmeyen üçüncü cins insanlar diye de onlar da beşe ayırmışlar. Dolayısıyla problem de bizim ülkemizdeki asıl problem de buradan başlıyor. Şimdi bu iki bu ibareler aslında bana göre yüzde doksan dokuzu e, makul olduğunu düşünün İstanbul Sözleşmesi'nin genelini tahrip eden durumda. Ve e, kabul etsek de etmesek de bu ülkede L G B T diye bir şey var. Lezbiyen, e, gay, transseksüel ve aseksüel insanlar var. Veya biseksüel insanlar var. Bunların ne dediğini, ne istediklerini ben de tam olarak bilmiyorum. Alanımda olmadığı için çok fazla da ilgilenmedim. E, hukukta da karşılıkları yok. Ama eğer Aile Akademisi Derneği diye bir e, derneğin çalışmasından aldığım e, do-, bilgiler doğruysa iki bin on dört yılında elli bin kişiyle gösteri yaptıklarını iddia ediyorlar. Bilmiyorum ne kadar doğru. Abartı da olabilir e, bunların içerisinde. Ne dediğini bilmiyoruz. Ama bu kavramın, daha doğrusu bu kesim genelde İstanbul Sözleşmesi'ndeki bu iki ibareye dayalı olarak örgütlenip genişletilmek isteniyor. Bu insanlara karşı her türlü zulmün, e, fiziksel veya psikolojik zulmün karşısında olduğunu ifade edeyim.
Ama bunların e, her çeşit örgütlen, örgütlenme özgürlüğü konusunda veya e, gösteri yapma özgürlüğü konusunda e, bazı çekincelerim var. Çekincelerimin gerekçesi yine uluslararası sözleşmeler. Uluslararası sözleşmelerde son söz ve ifade hakkı, toplanma özgürlüğü serbesttir. İstisnaları var. Silah, silah varsa işin içinde, şiddet varsa, dövme sövme varsa, müstehcenlik varsa burada bu ifade özgürlüğünden yararlanamaz. Aynı şekilde bu insanların önemli bir kısmının müstehcenlikle anıldığını e, dikkate alarak e, ona göre davranması gerektiğini düşünüyorum. Ama onların ne istediğini, bunların karşılığı, bu insanların ne istediğini hem sosyologlar, hem psikiyatrlar, hem psikologlar mutlaka tartışmalı ve bu insanlarla tartış, toplum önünde değil, tartışarak bu insanların normal fıtratın ötesinde bazı yaklaşımlarının e, ortaya konulması lazım. Yaklaşımların ne olduğunu ortaya koyması lazım. Uluslararası sözleşmeler de işte genelde Avrupa Konseyi Sözleşmeleri, Avrupa Birliği Sözleşmeleri, hatta e, Avrupa İnsan Hakları Söz, e, Mahkemesi'nin vermiş olduğu kararlar böyle bir iki kenarda köşede kalmış ve İngilizcenin kendisinde de kullanılmayan, çok fazla kullanılmayan ama her gün biraz daha içeriği, muhtevası genişletilen, çalışma komisyonlarıyla, uzmanlarıyla işin içini çok daha genişletilen kavramlarla toplumlar yeniden şekillendirilmek isteniyor. Yani bizim toplumumuzda bu kavramlar e, yeni öğrenilmeye başlandı. Hatta ben içeriğini de tam olarak bilmiyordum. İşte cinsel eğilim olarak da tercüme edebiliriz. İşte ya da işte cinsel e, tercih tercih diye tercüme edebiliriz. Baktık ki öyle değil. Kadın ayağı öyle değil. E, uzmanlar vasıtasıyla, işin, işin e, çalışanlar vasıtasıyla bu şimdilik beşe ayrılmış. Her ikisi de beş farklı yaklaşım var. Dolayısıyla bunlar e, geleneksel bizim de kabul ettiğimiz, e, bizim Türk toplumu için kabul edilen yaklaşımlar olmadığını ifade etmek isteyeyim. Şimdi bizim toplumumuz, anayasamız ve Türk Medeni Kanunu evlenmeyi kolaylaştırmış ama boşanmayı zorlaştırmış. Bu, bunun getirdiği pratik sonuç şu. Yani ben kolay kolay bu aile müessesesinin yıkılmasını istemiyorum. Bunun sonucu bu. Yani Türk toplumu temeli kırk ikinci maddede belirtildiği gibi ailedir. Dolayısıyla bunun korunması ve bu korunmanın da salt anayasa ya da medeni kanun metinlerinden ibaret olma, ibare olma, ibaretten ibaret olmaması gerekiyor ve e, işin içine toplumsal gelişmeler karşısında aile kurumunun korunması için bir takım mekanizmaların, çalışmaların da ortaya çıkması gerekiyor. Şimdi İstanbul Sözleşmesi'nden bugün için çıkmak hemen hemen imkansız. Söylenenlerin aksine çıkmak hemen hemen imkansız. dört beş tane ülke teşebbüs etti ama daha tam net ortaya koymadı. Bu daha başlangıçta yapılacak.
Mesela Rusya ve Azerbaycan hiç imzalamadı. on bir ülke kabul etti ama henüz parlamentolarından geçirmedi. Ee, biz de bunu iyice düşünerek tek tek kelimeler üzerinde e, fikir teadüsü yaparak çok acele balıklama bunu imzalamamamız gerekiyor. Ama imzaladıktan sonra bundan çıkmak çok zor. Bir başka problem bizim altı bin iki yüz seksen dört sayılı kanunun bu İstanbul Sözleşmesi'nden e, kaynaklandığı düşünülüyor. Hayır arkadaşlar, bu yokken de e, e, bir takım mahkemeler tedbir kararlarıyla e, eşine zulmeden, haksızlık yapanların uzaklaştırma kararı veriliyordu. Sevgili arkadaşlar, buna yönelik çok büyük tepki var ama ben bu tepkileri anlamış değilim. Şunu bileceğiz. Uzaklaştırma, eşlerin uzaklaştırma kararına karşı alternatifimiz olmadığı müddetçe ve İstanbul Sözleşmesi'nin karşı alternatifimiz olmadığı müddetçe bu handikaplarımız, istemezlikçi tavırlarımız aynen devam edecektir. Her gün karısını döven, her gün benim evli kızımı döven, Allah korusun damadım iyi bir insandır da, döven damada karşı, karşı ya şiddet uygulayacağız ya kanunen yapacağız. E kanunun davası, boşanma davası üç sene sürüyor. Bu üç senede ne olacak? Tedbir kararı, tedbirle uzaklaştırma kararı en makulü gözüküyor. Çünkü bunun dışında bir alternatif yok. Artık yapma, ahlaklı ol, dindar ol, dinimizde öyle yok. Kadını dövmek Müslüman, Müslümanca bir bakış açısı değildir gibi ibarelerle insanlar dayaktan vazgeçmiyorlar. Ahlaksız davranışlarından vazgeçmiyorlar. Dolayısıyla bir alternatif ortaya koymak lazım. Bu alternatifi ne koy, nasıl koyacağım diyorum. Bugüne kadar kimse bu istemezlikçi, kahrolsun İstanbul Sözleşmesi, kahrolsun altı bin iki yüz seksen dört sayılı kanun diyenler bir alternatif geliştiremediler. Ve korkarım ki bundan sonra da istemezlikçi tavrın dışında bir şey ortaya koymayacaklar. Bu modern, Türkiye'nin on dokuzuncu asrında modern, modernizasyonuyla başlayan hareketlerde de aynısını görüyoruz. Alternatif olmadığınız, alternatif koyamadığınız sürece sıkıntı çekmeye devam edeceksiniz. Biz de şu anda genel olarak muhafaza kesimin sıkıntısı bu. Sevgili arkadaşlar, bu, bunları belirledikten sonra e, şu anda e, halen İstanbul Sözleşmesi'nin e, bu kavramları, yani sexual orientation e, veya işte e, gender identity'ye hiç kimse rezerv koyamaz. Yani ben bunu bu rezervlerle kabul ediyorum diyemez. Çünkü e, ilgili yedinci maddesi ancak rezerv koyabilir.
Biliyorsunuz ki e, günah keçisi olarak iktidarlar kendisini görmek istemeyeceklerdir. Bu yönden İstanbul Sözleşmesi de korka kalacak. altı bin iki yüz seksen dört sayılı da sağında kalacak. Belki bir iki rötuş yapılsa da derde deva olmayan ya da beklentilerin ötesinde e, beklentiyi karşılan beklentileri karşılamayacak bir yaklaşım olacaktır. E, sonuç olarak şunu söyleyebilirim. Uluslararası sözleşmeler ailenin korunması noktasında e, yeni düzenlemeler getirmiyor. Tam aksine uluslararası sözleşmeler e, partnerlerin korunması, aile şiddetin kalkması, toplumda şiddetin ortadan kalkması e, noktasından sözleşmeler getiriyor. Ancak bunu getirirken de o toplumda e, çok fazla kabul edilmeyen yaklaşımlarla bu e, işte kadın evli erkek evliliğinin dışında kalan, normal insan fıtratına uygun evliliklerin dışında kalan evlilik dışı birlikteliği, hatta aynı cins birlikteliğini, her iki cins birlikteliğini, e, efendime söyleyeyim cinsiyet değiştirmelerle ilgili birlikteliklerini, aseksüaliteyi, bunları da hepsini aynı çatıda görüyor. İşte sıkıntı da burada başlıyor. Umuyorum ve diliyorum ki bunu biz geliştireceğimiz sosyologlarla, psikiyatrlarla, psikologlarla e, geliştireceğimiz alternatiflerle bir çözüm buluruz. Aksi takdirde e, şunu bileceğiz, uluslararası sözleşmeler hiçbir şekilde ailenin korunması noktasından bir hassasiyet taşımıyor. Anayasa, her ülkenin anayasası ve medeni kanunu bu konuda hassasiyet taşısa da bu hassasiyetin pratik bir e, karşılığı e, var mı? Ama e, zannedildiği kadar güçlü bir karşılığı yok. E, zira evlenme oranı çok düşüyor, e, boşanma oranı artıyor. İstatistikler önümde. E, böyle bir yapıda evli, e, evliliğin e, zorlaştırıldığı bir ortamda e, alternatif olamadığımız müddetçe bu sözleşmede, sözleşmede olanları kabul etme dışında bir e, yetkimiz de yok, bir imkanımız da gözükmüyor. Bu vesileyle e, Memur Sen'e, efendime söyleyeyim e, Ankara Sosyal Bilimler Üniversitesi'ne e, böyle bir toplantı için teşekkür ediyorum. Toplantıyı düzenledikleri için teşekkür ediyorum. Umuyorum ve diliyorum ki bu toplantı sonuçları e, masaya yatırılır, e, alternatifler üzerinde çalışılır. İstem özütü mantık yerine yeni çalışma gruplarıyla alternatifler ortaya koyulur diye umut ediyorum, diliyorum, temenni ediyorum, arzu ediyorum. Hepinize teşekkür ediyorum.